Balıklıgöl'ü biz Viranşehir'den geliyoruz. Balıklıgöl'ü görmek istedik ama maalesef kapalı, göremedik. Yani bence mantıksız bir şey. Bugün eğer toplum için yapıyorlarsa millet zaten hepsi beraberler, hepsi yan yanalar. Yani bence mantıksız bir şey Balıklıgöl'ü kapatmak.
Göremediniz.
Göremedik. Viranşehir'den geldik.
Tabii bu sağlığınız için.
Tabii, sağlığımız için haklı ama bugün millet zaten çarşıda, dükkanda, markette hepsi üst üste yan yana yani.